Biraz erken başlayalım isterseniz bugün. Ee, özel dersler oluyor ya, o yüzden vakit çok daralıyor benim. Ancak fırsat bulabildik. Ee, engelli kardeşlerimiz geliyor. Omurgasında yamukluk olanlar, skolyoz, kifoz, kambur gibi olanlar oluyor. Beli içeri çukur olanlar oluyor. Biz onlara lordoz diyoruz. Bir de kifoz, skolyoz dediğimiz vardır. Hem böyle kambur gibidir hem de yana yatar vücudu. Onlarla uğraşmak tabii daha zor. Bir de humpback dediğimiz bir taraf kambur gibi olur veya bir tarafta kürek kemiklerinin üzerinde çıkıntı olur. O tip arkadaşlar geliyor. Boynu aşağı düşüp de yukarı kaldıramayanlar oluyor. E, bunlarla bel fıtığı, bel ağrıları falan olan çok oluyor. O tip arkadaşlar geliyor ve karşılıksız yardımcı oluyoruz onlara. Sizlerin de yakınlarında skolyoz olan varsa, lordoz, kifoz, kifoz, skolyoz ve omurga rahatsızlıkları olan varsa onların tabii egzersizleri var. Ç E T diyoruz biz. Corrective, Corrective Exercise Training diye Ç E T egzersizleri. Onları öğretiyoruz. Yakınlarınızda falan varsa karşılıksız gelirler, yardımcı oluruz. Benim bugün biraz sesim kısıldı durup dururken saat iki sıralarında. Şimdi konuya girersek en çok sordukları yine bu hafta e, internetten ve böyle yaptığımız yayınlardan terlemeyi ve krampları soruyorlar yazın. Hocam çok terliyoruz, çok su kaybediyoruz. İşte ne yapalım, ne edelim, kramp, denize giriyorlar. Kramp girenler var. O kramp girenlere neler yapacağız? Nasıl korunacaklar kendilerini? Kısaca bu bozuk sesle bunları anlatmaya çalışayım. Bir kere yazın terlemeye başladığınız zaman bu vücudun kendi ısı regülasyonunu ayarlaması. Yani kaslar ısı üretmeye başlıyor. Bir görevi de ısı üretmek ya çalışıyorlar. E sizin üzerinizde bir kıyafet var. Karate dogi, eşofman, herhangi bir elbise yaptığınız spora göre tabii. E, bu elbise de ne oluyor? Sizin vücudunuzla dışarı arasında bir izolasyon görevi gördüğü için vücut daha da çok ısınıyor. Ve bu ısınmadan sonra ne yapsın? Kendini koruması için vücut ter üretmeye başlıyor. Bu ter de önce kan plazma suyu, yani deriye yakın kılcal damarlar ki onlara biz kapil diyoruz. Kapillerden kan plazma suyu derideki üç milyona yakın ter reseptörü o sıvıyı dışarı çeker derinin üzerine ve bu havada buharlaşırken evaporation diyoruz, geçen anlattım.
E, sıvı halden gaz haline geçerken deriyi soğutur. Deri altındaki kılcal damarları soğutur. İçeri giden kan da vücudun iç ısısını, core temperature diyoruz. İç ısısına, çekirdek ısısına düzenler. Şimdi bu arada tabii sıvı dengesini korumak lazım. Biliyorsunuz ki e, vücut yüzde iki ağırlığı kadar su kaybetse performans yüzde on bozuluyor. Yani siz sıvı kaybetmeye başladıkça da yazın hep halsiz hissederiz ya, yorgun, bitkin, özellikle antrenmanlardan sonra. Eskiden bizim iyi sporcu olduğumuz zamanlarda aman su içme, dalak olursun, şişersin vesaire derlerdi. Oysa günümüzde otuz beş senedir antrenman sırasında su içmek, sporcu gıdası içmek, sıvı almak tavsiye edilen bir şey. Ve çünkü performansı düzenliyor. Vücut ısımızın aşağı yukarı, yani sıvımızın yüzde beşini kaybedersek performansta aşırı düşüş, hareketsizlik ve şoka girmeye doğru bir gidiş olur. Vücut sıvısının yüzde onunu kaybettiğimiz zaman biz e, derin şoka girer, belki içinden geri dönülmez olan bir şokun içine girebilirsiniz. Bu ölüm demektir tabii. İşte çölde, arabada küçük çocukları yalnız bıraktığımız zaman kapıları kilitliyorlar, arabaları alışverişe gidiyorlar ya anne baba. Keza hayvanları da mesela bir köpeği bile arabada bıraksanız iki üç saat gitseniz köpekler deriden terleyip terleyemedikleri için, deriden buharlaşma yapamadığı için dilleriyle soğurlar vücudunu. Devamlı dilleriyle dışarı çıkarak soğuturlar. E, bu yüzden e, sıvı almak şart. Birinci madde karbonhidratın yanması için vücuttan, geçen anlattım, belki dinlemişsinizdir. E, bir gram karbonhidratın yanması için iki nokta yedi gram oksidasyon suyuna ihtiyaç var, sıvıya, buhar makinesi gibi. Enerji meydana getirebilmek için bizim oksidasyon suyuna ihtiyacımız var. O yüzden çok karbonhidrat aldığımız zaman vücutta çok su ister ya bunu yakmak için, her gram başına iki nokta yedi gram. Dolayısıyla siklet kilonuz artmaya başlar. Mesela makarnaları, pilavları, patates, cipsler, kızartmaları falan yediğiniz zaman, kızartma patatesleri, bakarsınız ki kilon artmış. Çünkü vücut su tutacaktır bunları yakmak için. E, bu iş böyle olunca antrenmanların arasında maraton koşarken, açık havada top oynarken, futbol oynarken mümkün olduğu kadar aktivitenin sırasında bir futbol maçında veya judo karate maçının arasında kesip içemezsiniz. Ama O half time'larda, dinlenme aralarında veya müsabaka bittikten sonra hemen akabinde sporcu içeceği veya sıvı alabilirsiniz. Normalinde e, bu misali verdim mi size bilmiyorum. Bir süngere sıkın, onu bir kovanın içine daldırın, hemen şişer, su alır. Hücreler de öyledir. Sıvısı kaybolduğu zaman hücreler bozulur. Hatta hücre reseptörü kendisini çıkarır periskop gibi geçecek hücre içi sıvı ve hücre dışı sıvılardan su çalmaya çalışır. Ama vücutta e, açlıktan önce kuraklık başlar. Yani aç kaldınız ya Ramazan veya herhangi bir operasyonda, bir eğitimde, uzun koşuda, denizde kaldınız tek başınıza. Böyle durumlarda e, vücut kendi sıvısını korumaya başlar. Yani fazla idrar üretmemeye başlar. Fakat suyun içinde olsanız bile hareket ettiğiniz için suyun içinde havuzda yüzerken terleme devam eder ama siz hissetmezsiniz. Ekseri yüzücülerde bu su kaybı, dehidratasyon dediğimiz su kaybı fazla olur. Çünkü neden? Onlar suyun içinde ya, sulu ortamda ya, susadıklarını hissetmezler. Dolayısıyla e, performanslarında düşüşler başlar. Eğer hoca bunu kavrarsa zamanında sporcu içeceği, ki sporcu içeceğinin karbonhidrat miktarı yüzde sekizi geçmemesi lazım. Yüzde sekizi geçmemesi lazım. Bunun da mahsurlarını anlattık. Hani bomba kalori yapıyordu. Siz bir litrelik suyun içine yarısına kadar şeker atın, bal atın, karıştırın içi. Onu içtiğiniz zaman birdenbire kan şekeri artacaktır. Büyük enerjik hissedeceksiniz siz. Vücut insülin salgılar ki o şekeri çekip hücreye geçirsin, kas hücrelerine ve bir an bomba gibi hissedersiniz kendine. Ama oradan çekilen kan şekeri düştüğü zaman vücut kendine bomba gibi önce kuvvetli hissettiği, enerjik hissettiği halde sonra kan şekeri düşecek ve siz yorgun hissetmeye başlayacaksınız. Bu böyle al gülüm var gülüm şeker su filan hareket olduğu müddetçe işte ne oluyor? İnsülin hassasiyeti başlıyor vücutta. O yüzden vücut şekeri tam kullanamamaya başlıyor. Ama sporcularda en iyi şey, avantajlı bir şey, sporun en iyi faydalı taraflarından biri şekeri düzgün kullanması. Bakın e, sporcularda eğer anneden babadan kalma e, juvenil tipi şeker hastası değilse ilerleyen evle, evrelerde yaş ilerledikçe şeker hastalığına yakalanma özelliği yoktur. Aşağı yukarı tehlikesi yoktur. Aşağı yukarı sporcuların vücutları şekeri çok güzel regüle eder, çok güzel kullanırlar.
Çünkü kandan şeker devamlı çekilir. Enerji olarak kaslarda kullanılırlar. Bu kullanmadan sonra laktik asit üretilir. Laktik asit kana, oradan karaciğer işlenerek vücutta A T P üretimi, glikojen depolarının yeniden dolması çok çabuklaşır. Şimdi bir abi tavsiyesi söylersem, ben de bilmiyordum ama yetmişli senelerde Amerikan S A T'larıyla ve doktorlarıyla çalıştığımız zaman bilhassa sıcak iklim hareketler, biz e, soğuk bölge operasyonları için Alaska'ya giderler Amerika'da S A T'lar ki ben oradayken de gidilmişti. Sıcak olay içinde, aktivite içinde Teksas'ta San Antonio, Dallas, Houston oralara gidilir. Sıcak iklimde çalışılır. Aşağı yukarı kırk sekiz kırk dokuz derece olur. Ki o sıcaklarda ben Amerika Judo Şampiyonası'na hazırlanıyordum yetmiş senesinde. O sıcakta koşuyordum. Hatta yanımdaki arkadaş böyle bir baygınlık geçirip, yani hipertermi olup baygınlık geçirdiğini anladık. O zamanlar bilmiyoruz. Onu ağacın altına gölge bir yere çekmiştik işte. Ayaklarını yukarı, işte biraz su serpme falan. Neyse sığıya geldi can kurtaran falan. Soğuttuk. Ama bana dedi ki doktor ne yapıyorsun? Dedim Amerika Judo Şampiyonası var, koşuyorum. Ya saat dörtte koşulur mu Teksas çölünde ortada bir. Yani çölün ortasında bir birlik var. E, Lackland Air Force Base. San Antonio'da. Hatta orada meşhur e, Amerika Hava Kuvvetleri Hastanesi var. E, pilotların ve astronotların kondisyonlarıyla uğraşan Kenneth Cooper, hani Aerobik kitabını yazan e, doktorla da orada tanışıp arkadaş olmuştuk. Benim e, Larry Sanders diye bir teğmen arkadaşım vardı. Albay oldu, emekli oldu. Şimdi hala görüşüyoruz. Amerikan Spor Hekimliği Birliği'nde size ulaştırdığım notların çoğunu da e, so, altından kalkamadığım sorunları ona söylerim. Hatta referans veririm bu bilgi Profesör Larry Sanders'tan diye. Şimdi terlediğiniz zaman hani böyle yaparlar, terini silerler ya, havlular mavlular. Terinizi silmeyin. Bırakın o vücutta buharlaşırken sizi soğusun. Saunada da çok görürüm böyle. Herkes havlularla silinir falan böyle. Oysa o ter kabarcıkları, damlacıkları var ya, bırakın üzerinizden böyle buharlaşarak, evaporation diyoruz buna. Vücudunuzu, sizin vücudunuzu so- soğusun. Yani koşarken e, hatta diyelim ki judo karate yapıyorsunuz. Judo ile karate ile böyle silinmeyin. O orada dursun. Ancak gözlerinize kaçmayacak kadar teri atın rahatlamak için.
Genelde e, aşırı su da doğru değil. Çünkü ne yapıyor? E, midede böyle langur lungur suyla müsabakaya girmişsiniz mesela. Su dengemi sağlayacağım diye. Yeteri kadar su almak lazım. Özellikle bu sıcak havalarda. Sıcak havada gliserin, gliserol dediğimiz madde eczanelerde satılır ya. O sporcu suyunun içine iki tatlı kaşığı ondan koyarsanız vücutta su tutucu özelliği vardır. Su tutucu özelliği var ama enerji sağlarken de, çünkü üç karbon atomlu, enerji sağlarken de çok faydası olur. Yani aşırı idrarla su kaybetmeyi önlediği gibi sizin vücuttaki su dengenizi sağlayarak enerji de verebilir. Yazın bikarbonat, iki çay kaşığı o bir litrelik sporcu içerisinde bikarbonat koyarsanız vücudun alkali seviyesini, pH seviyesini dengede tutar ve dolaşımla ilgili, su kaybı ile ilgili alkali seviyesi düzgün tutunca mafsallarda sertleşme, ürik asit, artık ürünler, laktik asit vücuttan daha çabuk uzaklaştırılır. Zaten siz devamlı laktik asitle arkadaş oluyorsunuz ya spor yapınca. Laktik asit sporcuların dostudur. Daima enerji sağlar. Özellikle kalbin bir kısım enerjisi A T P ve adenosin trifosfat ve difosfattan sağlanırken glikojen, şey, laktik asit de kaburgalar arası solunum kasları var ya, onların ve kalbin en iyi dostudur. Onun enerjisini sağlar. O yüzden vücutta laktik asit bir denge halindedir. Aşırı ürettiği zaman hemen vücut onu alır, organların enerjisi için kullanmaya başlar. Siz yine koşmaya devam edersiniz. Kumite yapmaya, randori yapmaya devam edersiniz. Eğer bu dengelenmeseydi siz devamlı laktik asitin içinde boğulacaktınız. Kaslar kontraksiyon, kasılma yapamayacaktı. Bitip kalacaktınız. yüz metreci son sürat yüzde yüz tempoyla koştuğu zaman ne oluyor? Hem oksijen borcuna giriyor hem de aşırı laktik asit üretiyor. Antrenman bittikten sonra tespit edilen araştırmalarda bir saat ile bir buçuk saat içinde vücut laktik asidi yeteri kadar o elimine edip sizi normal seviyenize getirebiliyor. Bunun araştırmaları var. Yani siz laktik asit üretince o laktik asit vücutta yirmi dört saat kalmıyor. Ya çok laktik asit var, akşam erken yatalım falan diye bir şey yok. O antrenman bittikten sonra zaten çoğunlukla mesela biz kamplarda üç, judoda üç antrenman yaparız bir günde. O arada dört beş saatlik zamanda laktik asit nötralize olur. Ama bir şeyi dikkatli yapmanız lazım. Antrenman biter bitmez kas glikojen depoları boşalıyor ya. Dolayısıyla biter bitmez ne kadar çabuk doldurursanız süngeri suya batırır. Hani suyla doldurursanız hücreler de sıkılmış e, sünger gibidir.
O zaman antrenman biter bitmez ne kadar çok, çok derken tabii yeteri kadar karbonhidrat ve proteini birlikte alırsanız o kadar çabuk rekuperasyon, toparlanma, anabolizma yapmış olursunuz. Diyelim ki siz e, antrenmanı yaptınız. Öteki antrenmana altı saat var. beş saat sonra bu toparlanmayı sporcu içeceği gıdaları aldığınız zaman e, bunların mideden bağırsaklara geçmesi, bağırsaklardan kana, kandan kas hücresinin içine geçmesi vakit alacağından size yeterli olmaz. Siz mümkün olduğu kadar birinci antrenmandan hemen sonra vücudunuzu sıvı, tuz, magnezyum, potasyum, kalsiyumlu e, minerallerle yani elektrolitlerle doldurmanız, tamamlamanız lazım. Bunun da en büyük etken de karbonhidratla proteini birlikte almaktır. Çünkü neden? Eğer siz protein almaz, yalnız karbonhidrat alırsanız e, kas hücreleri çalıştı, kayıp var kas hücrelerinde. E, kendini yenilemesi, yenilemesi lazım kas hücrelerinin. Siz yalnız karbonhidrat aldığınız zaman bu karbonhidrat hücrelerin glikojen depolarını, mitokondriyaları, enerji santralını dolduracak. E bu kasların tamiri, yapımı ne olacak? O yüzden yalnız da protein alırsanız proteinin bir kısmı kas hücreleri tamiri, bir kısmı da sonra yakılmak üzere enerji olarak alacağından enerjisiz kalacaksınız. Yani arabada motorin yok, benzin yok gibi kalacaksınız. Son on beş sene önce en iyi sporcu içeceği çikolatalı sütlü kakao seçildi. Kakaolu, çikolatalı süt seçildi. Yani antrenman biter bitmez hemen lıkır lıkır onu içersiniz. Onlar otuz üç C C'dir galiba. Ee, yeni yeni iki yüz senedir Türkiye'de de çıktı. Birçok büyük mağazalarda görüyorum. Çocuklar sporcular alıyor iki yüz senedir. Ama dünya bunu on yedi senedir yapıyor. Ben de on yedi senedir anlatıyorum ama insanlar yeni yeni, hatta yazdığım çok eski bir kitapta e, Kaliforniya, Harvard ve Tufts Üniversitesi'nde en iyi sporcu içeceği kakaolu çikolatalı süt seçildi diye, içinde protein de var tabii, dolayısıyla seçildi. Onun dışında tabii siz kendinizi whey protein falan gibi şeylerle takviye edebilirsiniz. Unutmayın, sıvı, aldığınız sıvı opak madde konulu biçimde araştırmalar yapılmış. İçtikten on dokuz saniye hücre içi sıvıları, hücre dışı sıvıları ve kan plazma sıvısını tamamlayabiliyor. Yani o yüzden gidip de langur langur maçtan, müsabakadan evvel bir sürahi su içmeye gerek yok. En güzel yapılacak şey müsabakadan ve antrenmandan bir buçuk saat önce iki bardak kadar, su bardağı kadar içip, sonra müsabakaya yirmi dakika kala üç güzel yudum içmek.
Antrenman arasında fitness mi yok, karate mi yapıyorsunuz? Her yirmi yirmi beş dakikada bir yazın üç dört yudum alarak hiç su eksikliği hissetmezsiniz. Yani almasanız da bir şey hissetmezsiniz ki ben çeşitli misaller verdim size. Bir yaz günü S A T kursunda, cehennem haftasında ishal olmuştum ben. Aşırı tuvalete gidiyordum böyle her on beş yirmi dakikada bir. O gecede üç saatlik koşu vardı. Postal ama şortla, küçük postal, büyük postal değil. Öyle üç buçuk saat ishal ishal koşmuştum ve her ishalim geldiğinde Hüsnü Çetin hocam, S A T hocamız koş ileri beş yüz metre diyordu. Gir ormana, yap işini. Postal seslerini duyunca bize katıl, devam et diyordu. Böyle sabaha kadar aşağı yukarı üç buçuk saat falan sürdü bu olay. Yani kolay kolay bir şey olmaz. Yani çok telaş etmeye gerek yok. Elde su şişesiyle fitness salonunda dolaşmanıza gerek yok bir, bir saat. Dolayısıyla elinizde bu su şişesiyle dolaşacağınıza benim anlattığım taktiği yapın. Bir buçuk saat evvel iki su bardağı, antrenmana yirmi dakika kala e, üç yudum, antrenmanın arasında da her yirmi yirmi beş dakikada bir iki üç yudum içebilirsiniz. Antrenman biter bitmez de bu eksiğinizi tamamlamanız lazım. Yani karbonhidratlı içecek, karbonhidrat bu benim anlattığım makarna değil. Çünkü öteki antrenmana dört saat var ya, bu dört saat içinde makarnanın şekeri, glikojeni kana geçmez. Yani midede kalacak, bağırsaklarda da kalacak. Yani bu beslenme, özellikle sporcu beslenmesi çok geniş bir ilim. Çok dikkat edilmesi gereken bir ilim. Ya ben yedim, içtim, falan, hadi spor yapayım. Hele performans sporcusuysanız, yarış sporcusu için bir gladyatörseniz e, bu beslenme ilmine, beslenmeye çok dikkat etmem lazım. Sonra e, bu sudan kesin geçtik, terlemeden falan. Krampların e, aslında krampın sebebi tam bilinmez. Ama bilinen bir kısmı bilinen şu, elektrolitleri kaybediyorsunuz ya, potasyum, kalsiyum, magnezyum, kalsiyum, pot-, dört tane olacak. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, ne kaldı başka? Dört tane. Bunları kaybettiğiniz zaman sodyum, kalsiyum, potasyum, magnezyum. Doğru saydık, tamam. Magnezyum da çok e, faydalı bir kalp minerali deriz. Hastanelerin koroner servislerinde yatanlarda araştırma yapılmış. Su eksiği var çok dehidrasyonda ve magnezyum eksiği var. Magnezyum kalp mineralidir. Kalp, potasyum gibi kalbin çalışmasına, pompanın güzel çalışmasına yardımcı olur.
Bu yüzden e, bu mineralleri almaya dikkat edin. Tuz eksikliği başladığı zaman, sodyum eksikliği başladığı zaman vücutta e, sodyum kas kasılmasına da kalsiyum, sodyum, potasyum pompası var biliyorsunuz. Çalışmasında çok faydalı olabilir. E, eksikliğinde kasların ve kalbin güzel pompalama yapamamasına sebep olur. Ve bunun gibi elli dört tane tuzun eksikliğinin vücuda yaptığı kötü performans etkisi, kötü etkisi var. Onları da bir gün veririm. Ama ben yalnız krampı sordunuz ya, kramp için anlatıyorum. Eğer susuz kalmışsanız, tuzsuz kalmışsanız, yani elektrolitsiz, beyin nörotransmitterlerle, eferent kablolarla diyeyim ben size, kaslara kasılma emri veriyor ya. Elektrolitler de bu nörotransmitterler, yani bu emri ileten kasa kablolar diyeyim, telefon kabloları. Eğer siz bu mineralleri ve suyu uygun seviyede almazsanız iletim, kaslara kasıl emri iyi gitmiyor veya kasıldığı zaman gevşe emri güzel gitmediği için kramp girebilirsiniz. Kramp ekseri tuzsuz, susuz, antrenmansız kaldığınızda ve aşırı kastığınızda o kası girer. Genellikle arkada gastronomi kası var ya, oraya, e, arkada hamstring kası var biliyorsunuz. Oraya çok girer. Yapacağınız şey ayağınızı gerip, ekseri ayağa girer. Ayak baş parmaklarını ayak parmaklarından tutup çekerek ayağı geriye doğru ters tarafa bükmek. Yani böyle kramp girdi ya, siz bu kası ayağı geri, bu, bu ayak kaslarını geriye doğru çekip tutun. Hemen birdenbire kramp geçince bırakmayın. Öyle tutun. Nörotransmitterler oraya emir verdi, tamam gevşe diye. Bir müddet sonra yavaş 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 bırakın. Ve denizdeyseniz o kası fazla kullanmayın. Çünkü her zaman bilin ki bir kere kramp girdi mi ikinci kramp da geliyor demektir. O yüzden denizden uzun açılanlar falan yanında daima bir arkadaş olsun. Eğer uzun yüzecekseniz sahile paralel yüzün. Eğer iyi yüzücüyseniz sahilden fazla uzaklaşmayın yaz günleri. Ve sahildeki bir arkadaşınızın gözü devamlı sizde olsun. Sizi gözlüyor olsun. Ee, bugünkü konuşmamızı da isterseniz burada keselim. Çünkü derslerim var benim. Ende antrenmanım var. Bir dahaki hafta tekrar buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyorum alakanıza. Çok sağ olun.